Dur. yirmi santim çekeceğim usta. Tamam mı?
Tamam. iki santim daha. Santim.
yirmi santim. Şey on beş santim. Yok yirmi çeksen.
Niye tutmuyor? Ha. yirmi mi?
Tamam mı?
He. on sekiz buçuk.
<laughs> Santim çek. Durayım mı? Ey maşallah. <laughs>
Onu izlemiş.
yirmi santim çekeceğim. Durayım mı?
Dur abi.
Emin misin?
Amele olduğunu belli ediyor.
Ha, tam yirmi yapmışım.
<laughs> Ama ilk yirmi beşti. yirmi santim çek. Durayım mı? Sence?
Yani yirmi beş yirmi altı gelmiş ama bak biraz daha çekseydi.
<laughs> Evet. <laughs> Gel ustam yirmi santim çekeceğim. yirmi santim çekeceğim.
Ne ya?
yirmi santim. Ama bakarak değil. Bırak, bırak.
Ne? Ne yirmi santim?
yirmi santim çek. Durayım mı?
Dur.
Usta yedi santim fazla. Usta yirmi santim. Durayım mı? Kapatayım.
yirmi altı.
<laughs> yirmi altı. <laughs>